Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Toca Boca'da nasıl görüntümün, yani bir karede benim görüntüm oluyor ya. İşte onu nasıl yaptığımı sormuşsunuz. Şu şekilde yapıyorum. İlk önce X Recorder'ı indiriyorsunuz. Zaten Play Store'da App Store muydu? Ben de Play Store var. Buradan oyun videosu çekme uygulaması diyoruz. Ondan sonra zaten burada çıkıyor. Ekran kaydedici X Recorder. Reklam falan çıkıyor. Siz oraya bakın. Bakın bu köşede bakın ne kadar süre uygulamasına fotoğraf çekme veya ve video çekme izni, video kaydetme izni yani böyle geliyor yani. İstediğiniz yere de böyle dokunarak hareket ettirebiliyorsunuz. Sizi çok seviyorum. İzlemeyi unutmayın bu kanalı. Görüşmek üzere.